Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. onuncu sezon oynayacağız. Az kaldı arkadaşlar şey. Bir, bir gün kaldı yani. Yarın yeni sezon geliyor. Kutuları bugün sizlerle beraber açabilir miyiz bilmiyorum da.
Give me a beat.
Yarına bırakmayacağım ama arkadaşlar. Kutuları. Hmm.
Not cool.
Şunları bir, şunu bir öldüreyim. İyileştirme görevimiz var ya. İyileştirme.
Sweet sound.
Hemen öldürmeyeceğim onu.
Wow, dude. I'm turning it up to eleven.
Abi yanlışlıkla öldüreceğim. Neyse ultimini de kullanırım o zaman. Bir iki atabiliyor arkadaşlar. dört bin ya canım tam.
Whoa. Sweet sounds. I'm turning it up to eleven.
Öldüreceğim seni.
Wow, dude.
Oh be, öleceğim sandım ya. Sonunda öldürdüm. Az kala ben öldürdüm arkadaşlar. Şurada da alabilir miyiz bilmiyorum da. İnşallah alırız. Şu kalkanı da almak tamam mı?
Whoa.
Helal. Abi öldürecek bizi. Biz yenemeyecek arkadaşlar. Bunu yenmesi imkansız.
Go, go, loco.
Abu yenemeyecek. Oh. Oğlum ölsene. Öldü. Heh.
Wow, dude.
Abu yanına gitmeyecektik. Neyse öldüreceğim abi.
Prime time, baby.
Sen bittin oğlum Rosa. Boş boşuna kullandı salak. Ama bunu alamayacak. İnşallah alamaz ya. Al billahi. Senin gücünü göreceğin şey. Sen gel hele buraya sen sen. Öyle öldürürüm seni.
To eleven.
Yeni hesap açtım arkadaşlar kendime. Sırtına bağladım telefonu, yeni hesap açtım yani.
Feel the power of music.
Bir tane beş yüz oldu. Görevler kaça kadar yetiştiğine kadar bitiriyorum arkadaşlar.
Let's get this party started.
Poco Poco'yla görevimiz var diye şey yapıyorum arkadaşlar. Oynuyor.
Go, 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 loco. Wow, dude.
Öbürlerinin görevini de tamamladım.